Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte DLS 2023'te Suppa Neymar'ı alacağız arkadaşlar. Neymar Junior'ı alacağız. Evet. Hemen marketimize girelim. Görmüş olduğunuz gibi Neymar bizi bekliyor. Hemen Neymar'ı satın alıyorum ve Neymar geldi. Neymar geldi arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Neymar kral. O zaman arkadaşlar, ben hemen maça geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk maçımızdayız. Bir an konuşamadım. Ve takımımızda Neymar geldi arkadaşlar. Aa, takımı gösteremedim size, olsun. Şimdi Kevin De Bruyne verdi Ronaldo. Ronaldo verdi Messi. Messi vurdu. Gol. Messi mükemmel bir gol. İlk baştan mükemmel bir golle başlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir gol. Burada bir süper bir gol atar mıyız? Bu maçta, bu videoda güzel bir gol atar mıyız be? Ben Yedder, alın o topu. Güzel. Modric verdi Neymar. Ah. Olsun. Verdi Neymar şimdi. Neymar, Neymar, Neymar. Modric. Modric veremedi, serbest vuruş. Hocam kırmızı kart ya. Ne sarısı? Şuradan hemen verdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne verdi Messi. Messi vurdu, gol. Messi. Messi bugün yargı dağıtıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Gole bakın. Mükemmel bir gol. Üf. Çok güzel bir gol. Evet, şimdi hangi oyuncu? Modric. Modric alamadı, Target. Target koş oğlum, Target. Target 28 kilometre koştun. Tamam, Verratti. Verratti. Verratti al o topu. Van Dijk. Van Dijk uzaklaştırdı. Modric şimdi. Modric verdi Ronaldo. Ronaldo verdi şimdi Neymar. Neymar. Neymar koşuyor Neymar. Ben o topu sürerim dedi. Neymar ver şimdi Ronaldo. Ronaldo ver şimdi Messi. Messi vurdu, kaleci. Kaleci güzel bir kurtarış yapıyor. Kevin De Bruyne ortayı açtı. Kevin De Bruyne Target kafayı vurdu, gol. Bu maçta neler oluyor? Bu maçta neler oluyor? Bu maçta neler oluyor arkadaşlar? Bu maçta neler oluyor? Target'in şu efsane golüne bakın. Üf. Mükemmel uzattı be. Şuradan hemen hadi Ronaldo alırsın o topu. Alırsın o topu.
Olur. Tamam, Neymar. Messi. Messi. Messi olmadı. Şimdi Modric. Modric koş oğlum Modric. Modric olmadı. Heh. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo alamadı. Ronaldo, Modric şimdi. Modric. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Alamadı Kevin De Bruyne. Leo. Leo. Leo target attı ve gol geliyor. Sanırım ilk defa bir videoda gol yedim arkadaşlar. Veya daha önceden sanırım DLS 2022'de yemiştim bir tane. İlk yediğim gol diye hatırlıyorum, bilmiyorum. Ama şu beleşe bakar mısınız ya? Bomboş kaleye attı beleş ya. Kevin De Bruyne verdi Modric. Modric verdi Ronaldo. Ronaldo verdi Kevin De Bruyne. Ronaldo verdi Kevin De Bruyne verdi şimdi Messi. Messi, Messi aldı o topu. Messi vurdu. Üf! Messi çok güzel bir gol ve hat-trick geliyor Messi'den. Messi orada çok güzel aldı topu. Çok güzel vurdu ve çok güzel bir gol. Şimdi Ronaldo. Arkadaşlar sıkılmayın diye golleri geçiyorum bu arada. Sonra şimdi Messi. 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 Kaleci. İlk yarıyı bitir hocam diyoruz. İlk yarıyı bitir hocam. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarı görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla devam ediyoruz. Konuşamadım. Ronaldo. Ronaldo. Neymar. Neymar koş. Olmadı. Target. Al o topu. Alamadı. Leo. Leo koş. Leo aldı o topu. Leo. Modric. Modric'ten sekti Van Dijk. Van Dijk ver şimdi Neymar. Neymar ver şimdi Ronaldo. Ronaldo ver şimdi Messi. Çok güzel kaçtı Messi. Messi vurdu. Çok güzel bir gol. Başlık çıktı. Başlık çıktı. Messi ile yargı dağıttım. Başlık çıktı. Ne oluyor? Oyun donuyor. Neyse. Arkadaşlar Messi yargı dağıtıyor. Messi yargı dağıtıyor. Leo. Leo olmadı. Milinkovic. Milinkovic aldığında topu alamadı. Şimdi vurdular. Kalecim Donnarumma. İşte bu Donnarumma'm benim be. İşte bu. Şimdi korner kullanacak rakip Monaco. Uzaklaştırırız o topu kalecim be.
Attık şimdi Neymar. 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 Hop şöyle bir top çekti Neymar. Neymar alamadı önüne. Şimdi Modric. Modric. Leo. Leo. Aldın o topu Leo. Leo aldın o topu Leo. Haydi. Haydi beyler haydi. Van Dijk. Van Dijk. Ben Yedder'den alırsın. Ronaldo. La, Ronaldo aldı. Ronaldo aldı şimdi. Ah, olmadı. Biraz yakınlaşayım. Tamam güzel. Neymar. Neymar. Verdi Ronaldo. Ronaldo verdi şimdi Messi. Messi olmadı. Evet Messi koşuyor. Messi. Messi. Leo. Leo. Kevin De Bruyne olmadı. Messi. Modric. Arkadaşlar alamıyoruz topu ya. Taca gitti top. Of, onlardan biri sakatlanmış. Evet kale Van Dijk. Kaleci. Upuzun gönderdi şimdi kaleci. Ronaldo sende kalır o top. Ah. Olmadı. Ronaldo koş. Haydi Modric, Ronaldo. Ronaldo çalıma at, hayır. Van Dijk. Ronaldo, Kevin De Bruyne. Attı çalımını Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne alamadı. İkinci yarıyı bitir hocam hadi. Ve bitti ikinci yarı be. Kupamızı kendi evimizde mi kaldırıyoruz yoksa deplasmanda kaldırıyormuşuz? Yok kendi evimizde kaldırıyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Çok güzel bir bölüm oldu gerçekten. En güzel bölümlerden biriydi. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.